Şimdi bir de faaliyet raporu. Önümüzdeki ay faaliyet raporu var. Tamam, bu önümüzdeki ay faaliyet raporunu Sayın Başkan önümüzdeki ay görüşeceğiz. Önümüzdeki ay sen orada mı olacaksın, ben orada mı olacağım belli mi? Onu önümüzdeki ayki grup başkan vekilleri değişmezse bizler söyleriz. Değişirse yerimize gelecek arkadaşlar söyler.
Reklam var mı?
Daha garantimiz yok. Yani kimler olacak? Dur bakalım, onu o zaman konuşulsun. Onu yerimize önümüzdeki ayki arkadaşlar değerlendirsin diye düşünüyorum. Şimdi bu ANFA güvenlik konusuna. Ankara
Hayırlısı inşallah. Biz sizinle çalışmak istiyoruz Yaşar Bey.
İnşallah, inşallah Sayın Başkanım, biz de sizi görmeyi çok istiyoruz.
Anlaşılan hayat garantisi var insanların yarına ulaşmaya.
Nasıl?
Devam edelim.
Yok, şimdi bu tabii ki ben de onu dedim. Yarın burada olacağız mı? Önümüzdeki ay olacağız mı? Olmayacağız mı? Ha, o da ayrı bir şey. <laughs> O da ayrı bir şey. Emin Bey aydınlattığı için de teşekkür ederim. Şimdi ya buradaki, ben şurada bu meclis çatısı altındaki bütün meclis üyesi arkadaşlarımın Ankara'nın bir kuruşuna halal getirmeyeceğini biliyorum. Gelin, yani ikinci yılı bitirdik. Önümüzdeki ay devam edecek grup yönetimleri var, grup başkan vekilleri var. Devam edemeyecekler olabilir belki. Hep birlikte kalanlar, ben de kalırsam eğer, kalanlar hep birlikte Ankara için, Ankara halkı için yeni bir milat başlatalım. Yeni bir ilke kararları alalım. Ankara'nın hayrına olan şeyleri ne yapılması gerekiyorsa ortak akılla, aslında yürütmememiz için, ortak akılla bunları devam ettirmememiz için hiçbir sebep yok.